Evet abi, Roblox'a girdim. Hiç arkadaşım yok arkadaşlar, görüyorsunuz. Adem madem Ademlere gidelim demiş. Adem madem Hademlere gitmişler.
Bunun nesi komik sersem?
Ama çok geç açılıyor bak bu daha bak cidden. Eksi not verdim o yüzden. Lan hadi sene. 2 saattir sürdü lan.
Dalga mı geçiyorsun lan?
Merhabalar arkadaşlar. Oyun Camiası kanalına hoş geldiniz. İlk defa gelenler için ben Hasan. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar büyük bir karşılaştırma videosu çekmek istedim. Biliyorsunuz arkadaşlar Roblox ve PKX birbirine benziyor.
Allah belalarını versinler.
Bu bir gerçek yani kanka. Benziyorlar. Oyun olarak benziyorlar arkadaşlar.
Nasıl olunuyor peki?
Tabii ki de arkadaşlar aralarında birçok fark var. Grafik farkı var. Ondan sonra oyun farkı var. İçerik farkı var. Oyundaki karakterlerin farklılıkları falan var. Bugün sizlerle birlikte en iyisinin hangisi olduğuna karar vereceğim. Tamamen adaletli bir şekilde davranacağım arkadaşlar. Buna emin olabilirsiniz.
Aynen.
Roblox'un PKXD mi? Ben şimdi ikisini de oynamıştım zamanında arkadaşlar. Videosunu da çekmiştim PKXD'nin.
Aynen.
Bu arada arkadaşlar Roblox diyenler like atsın. PKXD diyenler de yorumlar kısmına yorum yazsın arkadaşlar. Bakalım en çok hangisi gelecek. Sizin kararınızı da çok merak ediyorum. İlk önce PKXD'nin yorumlarına bakalım arkadaşlar. İndirme yorumlarına. Çünkü yazıyorlar arkadaşlar. Kopya olduğunu falan yazıyorlar.
Yalan söyleme, yalan söyleme.
Bak bakın yazmış. Cüsra Nacar. Cüsra. İsmi çok değişik bir arkadaşımız. Oyun iyi değil. 2 yıldızı zar zor verdim. Ayrıca Roblox'un kopyası demiş.
Allah belalarını versinler.
Roblox'un kopyası olduğunu iddia edenler baya bir fazla arkadaşlar. Yani ben tek değilim. Bunun hakkında bir shorts videosu da çektim. Linçlediniz abi beni.
Allah'ım yarabbim ya Resulallah.
Tamam abi. Cüsra doğru mu söylüyor? Bakacağız bu videoda. Evet, bir arkadaşımız daha var. Eskiden çok güzel oynardık ama şimdi Roblox'a döndü. Artık eğlenceli değil ve korkunç oyunlar var.
Arkadaşlar geldiler ya, geldiler ya.
Ve admin kendini çok gösteriyor ve parası az olanlara diğer saçma sapan şeyleri yapıyorlar.
Bunun nesi komik sersem?
Neyse abi, bu yorumlara baktık. Şimdi gidelim Roblox'un yorumlarına bakalım.
İnsan sağlığıyla oynuyorsunuz.
Roblox yorumlarında arkadaşlar PKXD hakkında hiç yorum yok. PKXD yok yani.
Ayağına nazar değmesin.
İnşallamak şart oldu abi. Bak girip deneyeceğim ben. Yok abi, PKXD ile alakalı hiçbir yorum yok. Hayda. Grafik açısından daha iyi gibi lan PKX'de. Değil mi arkadaşlar?
Aynen.
Ama çok geç açılıyor bak bu daha bak cidden. Eksi not verdim o yüzden.
Lan hadi sene. 2 saattir sürdü lan.
Dalga mı geçiyorsun lan?
Ha, ana ekrana attı bizi. Karakter tasarlıyoruz. Ben rastgele bir şey tasarlayacağım. Bunu sadece bir kere tek mi yapabilirim? Yok. Oyun dünyası biraz büyümüş arkadaşlar. Bizim ilk girdiğimizde böyle değildi. Daha küçüktü dünyası. Böyle olması daha iyi galiba. Kankam oyun atacak yer nerede? <laughs> Valla bir yere gidiyorum da nereye gittiğimi ben bilmiyorum ha. Ana tamam, oyun yerine geldim galiba. Crazy Run falan var. Robotlar falan var. Bak bak bize hoş geldin falan diyorlar. Oğlum Roblox'tan grafik olarak bence arkadaşlar daha iyi. Bunu bir kabul edelim.
Yalan söyleme, yalan söyleme.
Dürüst olup kabul eden arkadaşlar. Ama oyun açısından Roblox'tan daha iyi mi onu bakacağız. Göreceğiz arkadaşlar. Roblox'ta daha fazla oyun var. Çünkü. Daha çeşitliliği fazla Roblox'un.
Ne oldu? Sesin mi kosuldu?
Battlefield'a girdim arkadaşlar. PUBG benzeri gibi bir şey mi bu? Ne? Oğlum çok geç yükleniyor bak. Ben deli oldum bu videoda. Adem madem gelmiş şuraya. Haydi haydi. Hayırdır Adem. Adem madem Ademlere gidelim demiş. Adem madem Hademlere gitmişler. Bu da böyle bir tekerleme arkadaşlar. Bunu biliyor muydunuz?
Bunun nesi komik sersem?
Ya da bug'lı arkadaşlar, bug oluyor arada. Neyse arkadaşlar. PKX'yi denedik abi. Şimdi Roblox'a geçelim. PKX'nin artıları neler abi söyleyeyim size. Bir, grafikleri daha iyi. Bunu kabul edelim. İkincisi abi, daha göze hoş geliyor ya cidden. Değil mi? Ya şu tipe baksana. Daha güzel hoş gelen bir dünyası var. Öyle diyelim size. Tabii ki de Roblox'un daha çok oyun çeşitliliği var. Hemen giren bir Roblox'a da bakalım. En sonunda kararımı söyleyeceğim size. Evet abi, Roblox'a girdim. Hiç arkadaşım yok arkadaşlar, görüyorsunuz. Geçen hesabımda o kadar arkadaşlık isteği gelmişti ki hiçbirini kabul edememiştim. Unuttum hesabın şifresini. Allah kahretsin.
Allah belalarını versinler.
O yüzden yine hesap açtım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar popüler oyunlara bakalım. Hapishaneden kaçış falan var. Mary'nin hapishanesinden kaçış. Ne oynayalım? Bak oyun çeşitliliği daha fazla abi. Bu bir gerçek. Roblox'un oyun çeşitliliği daha fazla.
Çok güzel bunlar, çok güzel, daha güzel, daha güzel. Arkaya git, arkaya git.
Ve sürekli güncelleniyor arkadaşlar. Yeni oyunlar falan çıkıyor. Güzel oyunlar falan da çıkıyor yani. Az değil. Oyun çeşitliliğinden tokatlıyor. Tam Roblox. Bu bir gerçek. Roblox'u sevenler like atacak. İlk önce bir Mary'e girelim ya. Mary'nin hapishanesinden kaçalım abi. Nasıl bir oyun, ben de ilk kez oynayacağım abi cidden. Galiba bu dayının hapishanesinden kaçmaya çalışacağım. Skibidi tuvalet falan da var zaten. Yeni bir oyuna benziyor. <laughs>
Bunun nesi komik sersem?
Evet abi güzel ya bak. Roblox'un grafikleri de fena değil abi. Yalan söyleyemem. Şimdi ben bu hapishaneden nasıl kaçabilirim? En iyi oyuncu buymuş galiba.
Skibidi tuvalet bile var abi ya. Ulan bir bitmedi senin soyun ya. Yeter lan yeter. Şimdi ben nasıl kaçacağım hapishaneden? Ana birisi kaçtı. Kovalıyor abi. <laughs> Ben nasıl kaçabilirim? Buraya tırman diyor. İşaret falan var. Aa bak o borudan kaçacağım.
Oo.
Ana valla borudan kaçıyorum arkadaşlar. Dur. Dur. Döndüremiyorum he. Tamam. Görmüyor musun? Oğlum bak kaçıyorum salak, görmedin mi? <laughs> Onu açtım valla. Arkadaşlar ben kaçıyorum. Hakkınızı helal edin. Bak diğer kaçmaya çalışanlar da var. Kanka yardım etsene. Ulan bir yardım etmiyor. Hiç kimse yardımsever değil arkadaşlar. Herkes kendini düşünüyor. Benciller ya. Ben buraya nasıl çıkacağım? Ana çıktım. Ana Allah kahretsin ya. İki kere zıpladı boşa.
Allah belalarını versinler.
Oha abi ne biçim parkurlar var. Ne biçim hapishane bu. Kanka nasıl yapıyorsun göster. Polo. Ah reis ikide bir ölüyor. Reis düzgün yap reis, <laughs> videodayım. Geçsene şurayı. <laughs> Aa buna basınca geçiyor muyum direkt? Yok enerji içeceği falan alıyorsun. Yok almayacağım abi. Yok almıyorum. Çok Roblox istiyor bu oyunda ya. Basit. Basit. Buna nasıl geçeceğim abi? Bismillah. Allah kahretsin zıplamadı. Galiba bilgisayarda oynamak daha zor ya yeminle. Dur ana. Küfür edeceğim ya. Canman kalmadı. Zamanım falan da yok. Oğlum iki kere zıplasana.
Allah belalarını versinler.
Galiba ben bu bölümü video bitene kadar bir geçemem. Bak geçti kız. Kız öyle rahat geçti derken öldü. <laughs> Zortladı abi. Lan dur. Oğlum niye düştün lan? Kız yapıyor bak, bu kız helal olsun lan. Geçer bu kız. Çok rahat bir şekilde geçiyor. 2 saattir yapamıyorum arkadaşlar burayı ben. <laughs> Oğlum çok zor. Lan niye yapamıyorum?
Benim gibi yemiyorsun, benim gibi yemiyorsun.
Neyse arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Şimdi karar vereyim abi. Roblox mu daha iyi, PK XD mi? Arkadaşlar Roblox bence daha şu an daha çok önde. Çünkü oyun çeşitliliği fazla. Bu bir gerçek. Ama PK XD de grafik anlamında önde. Bunu da bir kabul edelim. Son kararı bence yine siz verin arkadaşlar. Hangisini daha çok seviyorsanız yorumlar kısmına yazın. Gelecekteki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Roblox'tan da beni ekleyin abi. Hiç arkadaşım yok lan. <laughs> Hadi abi görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.